Ben size bugün Delikli Tepe projesinin tamamen saf, net, açık bir şekilde hikayesini anlatacağım. Yıl iki bin on sekiz. Bakın. Oğuzeli önceki belediye başkanı e, Sait Kılıç işte o proje işleriyle ilgilenen e, insanlarla bir proje hazırlıyorlar Delikli Tepe için. Ne yapacaklar? Burayı hem turizme kazandırma, işte orada sosyal aktiviteler yapılacak alanlar açma, tarihi kültürel ürünleri orada sergilemek gibi bir proje hazırlıyorlar. Ve bunu İpek Yolu Kalkınma Ajansı'na da sunuyorlar. Proje ortağı da Kalyoncu Üniversitesi. Proje başlıyor. Atçılık, okçuluk tesisi yavaş yavaş inşa edilmeye başlıyor. Ve bu proje için bakın o dönem iki bin on sekiz yılı itibariyle yaklaşık bakın yedi yıl önce toplam proje mali-, maliyeti bir buçuk milyon, pardon bir milyon iki yüz otuz altı bin T L toplam proje bedeli. Bunu tabii yüzde onunu belediye karşılıyor. dokuz yüz yirmi yedi bin T L'sini de İpek Yolu Kalkınma Ajansı'ndan alınarak atçılık ve okçuluk tesisi hayata geçiriliyor. Tabii son derece Antep'te çok böyle yapılmayan bir proje olduğu için her aşaması, her ayrıntısı büyük bir emek ve uğraş istiyor. Mesela sadece atçılık eğitiminin, çocuklara atçılık eğitiminin verildiği alana en az on kamyon özel kum getiriliyor. Oranın tabii bir de kilit taşı yapılıyor. Onu tabii belediye kendi bünyesinde yapıyor. Onun maliyeti de o dönemki tarihte bir buçuk milyon. Diğer taraftan e, il dışından Gaziantep'e gelenler mutlaka rastlamışlardır. O Delikli Tepe'ye tam uçak inişe geçtiğinde Delikli Tepe'de böyle bir ay yıldız şeklinde bir şelale görürdük. Yani mutlaka dikkatinizi çekmiştir. O şelale de tam o dönem üç yüz bin T L'ye mal olmuş.